Sevgili öğretmenlerim, İndeks Akademi stüdyolarında yeni konu başlığımız olan köklü sayılardayız. İşlem becerilerini sonlandırmanın son durağındayız arkadaşlar. Köklü sayılar bir de bizim için şöyle kıymetli. Adını da söyleyelim arkadaşlar. Nasıl ki biz burada sayıları kök dışına çıkartacaksak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum, bir hafta kadar oldu konuşarak. Şimdi sabahtan beri yaptıklarım. E, matematikten on bir ve on ikinci videoları izledim. on birinci video üslü sayılarda, on ikinci video köklü sayılarda. Sonra üslü sayılarla ilgili iki tane test çözdüm. E, tabii ilk defa çözdüğüm için biraz baka baka çözmüş oldum. Tarihten de üç tane video izledim. E, şimdi iki tane coğrafyadan video izleyeceğim. Bir de tarihten ıslahatların videosunu izlemiştim. Onları tablo olarak yapacağım. Önce e, coğrafya testlerini çözebiliriz. Sonra da ıslahatlar videosuna geçeriz. Vaktimiz kalırsa da yine buna eklemeler de yapabiliriz. Ekstra bir şeyler çalışabiliriz. Şimdi coğrafyadan e, Türkiye'nin su, toprak ve bitki varlığı ünitesinin videolarını bitirmiştim. E, video izleyeceğim demişim iki tane ama o test çözeceğim anlamında olacaktı iki tane. Şimdi o konudan iki tane test çözeceğim. Coğrafya videolarını geç yüklediği için önden gidemiyorum. Mecburen hocayla birlikte gitmek zorunda kalıyorum. Şu anda en son bu ünite bitti. Bu ünitenin videolarını da ben izlemiş bulundum. Bu arada bu defterde gösterdiğim hafta içi ve hafta sonu saat farkı, çalış, çalıştığım saat farkı hafta içi öğretmenlik yapıyor olmamdan kaynaklı. Hafta içi sabah erken kalkıp bir saat kadar ders çalışmaya çalışıyorum. Okuldan da saat üç civarında geliyorum. üçten sonra da ortalama iki saat kadar çalışabiliyorum. Dinlendim, yemek yedim derken vakit geçiyor. Zaten çok erken uyuyorum. dokuz on civarında. O yüzden de üç saate anca buluyor.
E, ama ilerleyen süreçlerde alan dersleri de ekleneceği için bu uyku düzenine bir, bir hal çare bulmamız gerekiyor. Biraz daha geç uyumam gerekiyor. Çünkü alan dersleri akşam e, canlı olarak aldım ben. E, canlı olarak katılmak istiyorum etkileşimli olması açısından. En kötü izleyem, dinleyemezsem akşamları sonraki gün öğleden sonra dinlemeye çalışacağım. Ama vaktinde girmeyi tercih ediyorum açıkçası. Ekim'e kadar şu an bu şekilde. Ekim'den sonra da e, yeni bir yöntem denemeyi düşünüyorum artık. Hafta sonunda beş saate kadar çıkabiliyor. Alan dersleri geldiğinde de hafta sonu yedi sekiz saati bulur diye düşünüyorum. Coğrafyadan iki tane test çözdüm. İlk testte bir bakalım kaç yanlışım var. İlk testte bir, iki, üç, iki yanlış, bir boşum var. on soruda. İkinci testte de iki tane boşum var. Yanlış yapacağımı düşündüğüm için boş bırakmayı tercih ettim. Cevap anahtarındaki açıklamadan da okudum. Ee, neden yapamadığımı anlamış oldum. Şimdi tarihte ıslahatların tablosunu yapacakmışım. iki üç tane sayfa var. O sayfaların tablolarını yapacağım. Bu arada BİM'den böyle bir dosya almıştım. Bu dosyaya yaptığım tabloları koydum. Burada da var. Şurada da böyle al, tekrar yaparken aldığım notlar var. Tarihteki tablolarımı buraya koyup buradan hani çevire çevire defter gibi bakmayı daha çok sevdim. Daha rahat geldi bana. Şimdi diğer tablolarımı da yapıp buraya ekleyeceğim. Bu arada videoda geçen gösterilen hiçbir ürün reklam değildir. Hepsini kendim aldım.
Birincisi bitti. Sadece başlığını atmamışım. Bu da Osmanlı'da Yenileşme Hareketleri on yedinci yüzyılın. Şimdi bundan sonra on sekizinci yüzyıl nerede? Şunu yazacağım. Aynısını tablo olarak yapacağım. Dosyama koyacağım. Sonra bunu yazacağım. Bu da on sekizinci yüzyılın. Başka da yapacağım yok. İki tablo daha kaldı. O iki tabloyu da bitireceğim. Toplam üç tablo yapmış olacağım. Bu tabloların hepsi bittikten sonra bir saatte kitap mı okusak? Çünkü bayağıdır kitap okumuyorum. Üçüncü haftada yok. Evet, üçüncü haftadayım. Ders çalışmaya başladığımdan beri şu üç haftadır toplasanız beş on sayfa belki okumuşumdur. Son bir haftadır da okul var. Bir haftadır da hemen hemen hiç elime kitap almıyorum. O yüzden bence bugün erken bitecek gibi. Şu an saat beşi geçiyor. Daha dört buçuk saat çalıştım. Ortalama bir yarım saat daha olur. beş saatte bırakırız. Bir saat kadar da kitap okuruz. Şu an okuduğum kitap da İlber Ortaylı'nın Türklerin Tarihi iki kitabı. Birini okumuştum. Bu da ikincisi. Sayfa altmış ikideyim. Şöyle göstereyim. Sayfa altmış ikideyim. kırk elli sayfa okuyabiliriz. İkinci tablo da bitti ama üçüncüyü yapacak parmağım şu an yok. O yüzden biraz dinleneceğim. Dinlenirken de kitap okuyacağım. Sonra şu kaldı. Yine on sekizinci yüzyıl ıslahatlarının devamı. Şurası kaldı. Bunu yapacağım. Birinci Abdülhamit ve üçüncü Selim var. Bunu da yaptıktan sonra bitmiş oluyor bugünlük.